Spike A'da düştü.
Bak burada.
Bir düşman kaldı.
Girdiler ya.
Böcek. Bir düşman kaldı. Spike
Bu A'dan da lurkluyor olabilir biliyor musun? Öyle bir fare bu amına koyayım. Aynen öyle.
Düşman görüldü.
Nice. Good job. A smoke. Ash.
Beni andırdı. İki kişi burada.
96 Clove.
Bir düşman kaldı.
Lol.
Nice,
Adamın ağına takıldı ya.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Ah, 120 long Cypher.
Cypher is
You have time.
Lan nereye vuruyorsun? Aa!
Kaçsa alır da ya biliyor musun?
Geliyor.
Spike on me.
Reyna da Reyna
Hey.
A'da düştü.
Oğlum ikisi de arkadan dönmüş lan. Bizim base'ten dönmüşler.
Aa!
İki tane çaktım ona ya.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son
120 120.
E'de şeydeydim ya, E'deydim.
Hızlı bir giriş istiyorum.
Hızlı bir giriş izliyor. <laughs>
Aa! Abi nasıl oldu bu ya?
Emekli oldu.
Bir düşman kaldı.
Good job.
Helal be.
Ayağımın altında saklanıyor.
Solda biri var. Berk. Aynen.
Bak ittiriyorum çekilmiyor da ha.
Çok iyisin.
Çık oradan.
Lan mermi bitti.
Öyle bir... Allah'ım yarabbim ya.
Bir düşman kaldı.
Burada ya.
Buradaydı.
Oh yeah. Herifte Odin var bu arada.
Bana Gobi.
Oğlum haritaya bakıyordum, herif çıkarmış ya. Ben gidiyorum B'ye. Reyna behind you.
Thank you.
Amına koyayım. Adamı işaretleyeceğim diye şey yaptım ya. A'ya geliyorum ben geri. Cypher şurada değil mi?
Cypher LA. Valla göremedim.
You have to.
Süre bitiyor.
Nice.
Son 10 saniye.
Reis'i gördüm bro.
Ya kötü zamanlama ya. Ultim var.
Bir düşman kaldı.
Herifi çektiğine bak.
Bana ne lan, o dil almasaymış abi. Burada bakalım bizi ne bekliyor amına. O bekliyormuş. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Still can defuse.
Bir düşman kaldı.
Nice man. Cypher şeyde. Nargile'de. Nargile geçti.
Cypher
Doing the same thing.
Cypher'a 100 vurdum.
One more TP.
Bir düşman kaldı.
Nice, good job.
Cypher'a kaç vurdun dedim bro?
100.
Inside.
100.
I would.
I will as well.
Herif atacak vallahi.
Girmiş ya, ben girmedim sandım. Nice, well played.
Let's go.
Bir tane heaven'da var. Cypher da arkada. One heaven, one base.
Abi yukarıdakine vuruyordum, aşağıdaki vurdu ya.
Let's go man.
Buraya gel gidelim.
Flash'im mi?
Yo yo. Hiç ses yapma bence. O oğlum hepsi bakıyor, hepsi bakıyor.
Ayakta kalan son
No.
Flash yememiş ya.
104 vurdum. Öldürsem onu ultim var, yenileneceğim ya. Belki sonunda adam geçti.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Tamam, öldü öldü.
GG.
Saldıranlar kazandı.
Savaş bitti mi?
Mid'de yürüyor.
Mid var.
Spike yerleştirildi.
Oğlum ben mouse sensitivity'sini ayarlamamışım.
Oğlum yukarıda biri yok mu ya?
Oğlum, ISO AFK'ymış.
Ben onu daha oyundan çıktığımız anda şey yaptım.
Adama baktım, herif canlandı, geldi oyuna, beni vurdu ya. ISO
Abi yapma, herif flash'la vurdu beni ya.
Bizde galiba.
Arkanda! <laughs>
<laughs> Barış Dayan.
Mete ne yaptın lan? <laughs> Bana niye atıyor ki?
<laughs> Barış Dayan ben de diyordum ki bu Breach gibi ya.
Derim ki. <laughs>
Ya olaya bak ya.
Mete can var mı ki?
Vuramadım ki. Herife bir tane sıkamadım. Elim ayağım tutmadı. Neca da bravo.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Solda. Aynen. E var, Q var, her şey var.
Orası çocuğu.
<laughs> Ben bırakırsın diye düşündüm o yarısında bu arada.
<laughs> Hedefim şuydu. Adam ya ben yarısına gelene kadar böyle bir shoulder peek falan atacaktı. Sonra ben çıkıp vuracaktım adamı ama adam çıkmayınca şey oldu.
İşte ben de öyle düşündüm.
Mete adamlar burada oğlum yürümüş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zor ya.
Geliyor ISO.
It was mid too.
Aa mid gelmiş.
Ya oğlum. Ben gelene kadar herifler girdi ya.
Arkamız.
Olaya bak.
Abi gerçekten mi ya? Öf, ikisi de... Evet, tüpün üstünde. Jett. Operatörle.
ISO Kitchen.
Tam da arkammış.
Orası çocuklar.
Bir.
Ya arka geldi ama. Böyle oyunun ya.
Raise, I told you one behind.
Jett yellow.
Bir düşman kaldı.
Yakın. Night.
Not defusing, not defusing.
Kalan son oyuncu.
Arkası geldi. Flash'ım var babuş. Kalkanı açıkladım. Biraz bekle. Yaptım bana.
<laughs> Ya.
Bir düşman kaldı.
Ya Mete bir aşağıda falan deve oğlum. Amına koyayım ya.
Was before, behind, behind.
Sağa geçti. İndi galiba.
He has out golden peak.
Flash'cıya uzaktan yardır ya, gösterme amına.
You're right. Sage, you're right, you're right.
Ödüm koptu var ya, şurada flash attı, öleceğim sandım ya.
Atla.
Harika.
İkisi de orada.
Reyna behind, Reyna behind, Reyna behind Omen. Uyu amına. Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de. Bravo.
Tamam. Yukarıda duydum. Atlamış belki ama.
İso sağında Batuhan abi.
Low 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 low. Half HP. Backside dedi. Barış yerde vandal var. Ha.
Nice.
Kanka soldaki vandalı atsana, soldaki soldaki.
Heaven'da.
Çocuğu
Şey Heaven'da diyorum, yukarıda işte. İşte bu. Vurduk.
Bir düşman kaldı.
Aha.
Çok iyi be.
Okey, bravo.
Benim bu el alırsa götümü siktireceğim. Akşam aslında sırayla sikeyim.
Bay bok çuvalı ya.
Bir düşman kaldı.
114. Let's go. <clears throat> Girsin amına koyayım.
İşte flash at burası.
Need heal.
Kaçtı.
Thank you.
3 kişi var. 3 kişi.
Flank tight, flank tight, flank tight boys.
Ananı avradını sikeyim ya.
A'ya gidelim mi?
Nerede oluyor?
Üstte şeyde. Penceredeydi, inmiş olabilir.
Bilmemiş.
40 lan. Nasıl 40 lan? Bravo bro.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri Heaven altı, diğerini hiç görmedim bile.
Bir düşman kaldı.
Aha. Sağdaydı en son. Ha, soldaymış.
Zamanım yok ya.
Kes işime bak.
Mık. Bro, atıyorum zaten.
Salla bir tane.
Arkaya sallıyorum. You got heal, man.
Onun içindeymiş.
Yanıyorum şu an.
ISO burada. Burada bir yerde.
I'm down bad.
Heaven'da.
Bir düşman kaldı.
I saw heaven.
Ah ananı
Don't die, don't die. Nice.
Spike B'de düştü.
Bu çocuğu. 55.
Aa, ace atıyordum lan.
Nice.
Ah be bro, çok iyiydi ama. VP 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 VP.
Omen'ı geçeceğim bu gidişle. Devam et.
Ya sikerim amına koyayım. En arkada oynuyoruz evladı. ISO burada.
ISO side'da.
Oğlum bana buradan soldan bir ateş etti. Ya amına koyacağım ama ya.
Oğlum Omen midi lurk diyor ya.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Omen midi lurk diyor ya. Dalga geçiyorsun bizle ya. Abi vallahi dalga geçiyorsun. Adam bir smoke atmış oğlum. Bro, why did you lurk mid? Amına koyayım ya.